Merhaba. Ahmet abi nerede? Ahmet abi. Ahmet abi nerede abi? Ahmet abi nerede? Yok, Ahmet abi ne yaptınız? O, o sandalye var. O benim olur arkadaşlar da. Ahmet abi siz misin? Hayır, Ahmet abi ben kaçırdım. Ve yeri, yerine ben polisliğe başladım. Hayır. Arkadaşlar ben buradan kaçmam lazım. Ben suçsuz yere atıldım. Abi ben ne yaptım? Neyse gidelim arkadaşlar. Ee, şöyle arkadaşlar açıl açıl. Oh, oh. Abi çok soğuk. Oh, burası çok soğuk la. Oh. Neyse. Aa, burada parkur var. Ezik parkur. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben burayı tekte geçerim. Ben bunu nasıl yaptılarsa bilmiyorum. Bence şuraya basalım. Aa, burası açıldı. Aa, şöyle gidelim arkadaşlar. Hop. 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 Tamamdır arkadaşlar. Aç, aa şunu alacağız. Aldık arkadaşlar. Vur. Vur. Tamamdır. İşte bu. Aa! Ha, ha, orada. Eee, oğlum kaçmayın la. Ne karış. Anam ne yaptım seferden? Olamaz. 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 Geliyorum lan, işini bitireceğim. Hayır bitirmiş. Aa! Aa! Arkadaşlar beni yakaladı. Yine attım ama geldim. Şöyle şuraya basacakmışız. Bas. Bas. Lan bassana. Aa! Yine geldim arkadaşlar. Şimdi gideceğim. Abi artık aa gördü beni gördü. Oğlum var ya sen nasıl kaçıyorsun? Senin işini bitireceğim. Gel lan buraya. Geliyor arkadaşlar geliyor. Geliyor. Hop. Tamam geldim. <laughs> Ne oldu? Oğlum var ya seni vuracağım lan. Çok bulursun. Çok bulursun. Şöyle arkadaşlar gidelim. Hop. Anam. Abi. Olamaz. Düştü düştü. Seni yakalayacağım. Aa, çıkıyor çıkıyor arkadaşlar kaç. Benim şapşallığım yüzünden o. Tamam arkadaşlar. Şöyle gidelim. Hadi ho. Ya abi. Lan gel senin işini bitireceğim. Olamaz. Olamaz. Geliyor. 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 Arkadaşlar. Ha benim mallığım yüzünden. Hop hop. Tamam arkadaşlar. Tamam bu sefer geçeceğim abi. Bu sefer geçeceğim. Bu sefer geçeceğim abi. Abi geçeceğim şöyle yavaş. Yavaş yavaş. Hop acelesi yok abi. Ha şöyle gidelim. Tamam geçtik. Aa kapı açılmış. Woohoo! Aa, açtık ya. Şimdi o yüzden. Aa biz nereye geldik be? Tuvalete geldik. Aa altı buldum. Yerde altı ne arıyor ya? Bakalım sırayla gidelim. Şu Burada bir şey yok. Şöyle. Kapat kapıyı. Lan kapatmıyor da. Şuraya bakalım. Burada da bir şey yok. Aa, burada altın varmış. Neyse. Bir de şu kaldı. Aa, aa burada çukur var. Aa dur kazalım arkadaşlar. Kaz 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 kaz. Aa! Uçtuk. Abi biz nereye geldik ama sıcak oldu he. Aa, ama yanmaya başladım. Aa, abi ben nasıl geçeceğim? Aa! Arkadaşlar dikkatli geçmem lazım. Hop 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 hop. Ana! Arkadaşlar dikkatli bir şekilde ve hızlı bir şekilde geçmem lazım. Arkadaşlar ya geçemiyorum bir türlü. Hadi bakalım hadi hop hop ve hop tamam geçti. Aa, çok korkuyorum. <laughs> O neydi? Aa, burada çok kötü bir e, motosiklet parkuru var. Hemen şöyle geçelim. Az kalsın düşüyordum. Bu, bu ne şimdi? Bu ne? Ananı! Altıma sıçtım. Neyse gidelim arkadaşlar. Abi abi hayır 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 hayır. <gasps> Geliyor geliyor geliyor. Aha aha. <laughs> Abi oha oha. Geldik miydik ki? Ola ben şeye ışınlanmışım, ölmüşüm ben. Hadi hadi geliyor geliyor geliyor. Geliyor bak geliyor vallahi geliyor. Aa! Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aha vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Abi. Anam öldüm. Geçmem lazım derken geldi. Geldi. Geçmem lazım. Tamam mantığı anladım. Şu. Şöyle, aha geliyor geliyor gördüm. Wow! Tamam tamam arkadaşlar geldik. Aa bak burada merdiven var. Şimdi gidelim. Hop tamamdır. O kuru kafa var. Biraz buradaki orada bir gardiyan var. He. Ya ben gitmem lazım. Bu gardiyan da neresi? Arkadaşlar şunu çevir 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 çevir. Aa! Ödüm koptu. Ne yaptın? Eyvah eyvah geliyor geliyor geliyor. Takılsaydı orada keşke takılsaydı. Çekmişim zaten. Aa!
Arkadaşlar şimdi aa şey açıldı. Aa, hayır hayır hayır. Kaybetmek istemiyorum. Oh tamam geçtim. Gezdik geçtim ezik. <laughs> Şöyle gidelim arkadaşlar. Bir daha. Ha şöyle zıpla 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 ve zıpla. Tamamdır. Abi nereden geçeceğiz? Burası kapalı olduğuna göre burada gideceğiz. Bu ne? Bu ne? Ay gemi mi sürücü? Do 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 do. Ah, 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 ah. He tamam asansör. Aa karantinaya geldim. Buraya gitsem yoksa oraya gitsem. Aa burada içecek var. Oha burada içecek var. O aha geldi. İçeceğim zaten. Canım da bayağı çekiyordu ya. Canım da bayağı çekiyordu. Nasip oldu. Şey, affedersiniz. Hop hop. Arkadaşlar buraya çok hızlandım. Aa! Oh, evet arkadaşlar. Hop hop hop. He anladım, buradan geçeceğiz böyle. Tamam. Şöyle ananı. Arkadaşlar ben bir tane daha açacağım. Oho, bunu açacağım. Şöyle aha gitti. Bir tane daha. Ee, bir daha açamıyor mu? <laughs> Bir sürü kola attı neyse. Onları boş ver. Hop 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 hop. Buraları geçecek derken düştük abi ya. Abi nazar değmeden geçmem lazım. Ya nazar değiyor. Hop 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 hop. Tamam arkadaşlar şöyle. Şöyle. Hop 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 tamam. Hop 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 hop. Hayır hayır, tekrar başladı. Tekrar başladı. Neyse hadi bakalım. Hadi hop. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hop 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 hop. Hayır yeter. Yeter ya yeter yeter abi, kaç kere düştü. Onu bile sayamıyorum ya. Hayır abi yeter. Ya abi ya yeter ama.
Ya abi ya. Hadi hop hop hop, tamam, hop hop, ah tamam, hop. Hadi bu sefer geçecek. Geçtik bu sefer. Hop. Abi az kalsın düşürdüm, hop. Hop. Çok çok güzel. Ya abi ya. Tamam arkadaşlar ya, tamam. Kendimi toparladım, şimdi geçiyorum. Tamam, yavaş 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 abi, hiç acelesi şu anda. Hiçbir acelesi yok. İyi zaten içirdikleri ise şimdi var ya, düş düş düş. Abi ya yeter ama ya. Düş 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 harbi ya. Vallahi yeter ya. Nasıl bir türlü buraya geçittirmiyorlar. Hadi. Ha geldi. Geldik hadi. Hadi. Abi zıplama şeyi yok ya. Hop. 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 Evet arkadaşlar, bir şey konuştum da. Hayır ya, yeter ama ya. Arkadaşlar neyse. Şöyle. Şöyle. Şöyle tamam. Tamam tamam, bu sefer son son bu sefer geçtim. İşte. Ya bas bas. Abi ya. E, ucu da basamıyorum ya. Ama bir şey var bunda. Hop tamam. Hop. Bir saattir buraya geçemedim. Hadi bu sefer geçtim. Bu sefer geçtim. Hadi bu sefer geçtim. Bu sefer. Hadi. Abi! <laughs> Yeter artık, ağlayacağım. Abi burası ne kadar zor ya. Robux, Robux mu harcasam? Yok. Robux'larımı kaybetmek istemiyorum. O kadar para verdik. Neyse. Aa geldim. Aa. Yes, yes, yes. Tamam. Geçtik arkadaşlar sonunda. Ay, affedersiniz. Geri gördüm. Neyse tamamdır arkadaşlar. Şöyle geçelim abi. En zorları da bu ya. Adam düştü. Neyse gidelim arkadaşlar. Tamam geldik. Aa bak şunları devireceğim. I, ı, ı.
Al bakalım, al bakalım. Neyse ya, devirmeyeceğim. Abi de nereden gideceğiz? Ha, şuraya mı gideceğiz? Star Gorom. Abi şöyle basarsak. Aha, açıldı. Buradaki merdiven de. E, şuna basalım. Ne olur acaba? Hiç bilmiyorum da. Bu ne? Bu sandalyeyi al diyor bana. Ne yapacağız ki? Aa, burada kamera da var. Ha, şuraya görecekmişiz. Anladım. Tamam. Hop. Hop, tamamdır. Abi çok kolaymış. Hadi gidelim. Oo, burası neresi? Abi ben bunu biliyorum. Bu beni üflüyor. Ha! Tamam arkadaşlar, acelesi yok, acelesi yok. O taraf üflüyor. Beni nasıl üflüyor ya? Hadi hadi hop hop, tamamdır, geldim. Arkadaşlar gidelim, hadi bakalım. Yürü bakalım. Hadi bakalım. Nereye geldik? Oo. Burada zorlu bir parkur var. Hemen burayı geçmem lazım. Borularla yapılmış bir parkur. Şöyle hop. Şöyle de gidelim. Hop. Tamamdır, çok iyiyim. Hop ve hop. Tamamdır. Abi geldim de. Buraları. Şimdi he, soğutucu mu üfleyeceğiz? Burada şuraymış, her gördüğümüzde yapalım arkadaşlar. Yapalım, belki bir işe yarar. Burası. Ha, ş- Aa, yanıyor. He, şeyleri blokluyor. Bu da. Ama nasıl gideceğiz oraya? Altlarda var, anladım. Ama bizim geçtiğimiz parkur değil mi? Ben niye yukarıya bakmamışım? Hayır. Aa, tamam arkadaşlar. Şöyle hop. Abi niye gidemiyorum? Dur. Dur abi, anladım. Dur dur şöyle. Ha, şurada gidecekmişiz. Hop. Döndür. Kapandı mı? Aa, vallahi kapandı. Ama nereden, diğerini nereden kapatacağız ki? Onu hiç bilmiyorum. Aa, şurada şurada anladım, aa bak burada. Şurayı da kapatınca açılıyordur herhalde. Böyle kapatalım. Şimdi geri dönelim bakalım kapatılmış mı? Aa, hepsi kapatılmış. Tamam arkadaşlar, kolaylıkla geçebiliriz. Şöyle gidelim mi? Tamamdır. Geldik arkadaşlar, bakın her yer gitmiş. Her yer buradaki borular falan gitmiş. Acaba ne zaman bitecek ya? Bitecek midir? Ama bak geçiyoruz. Merhaba. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir de şey yaptım. Biraz daha geçtim de inşallah nazar değmez. Burada da bir zorlu parkur var.
İnşallah bu dayanmam. Abi hadi hop tamamdır. Buradan geçiyoruz. İnşallah labirent değildir. Oh tamam, labirent değilmiş. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa, aa, bu ne? Bu ne? Oh, oh! Bu ne? Bu ne ya? Abi ne gidiyor attı? Hayır. Burası neresi? Hop, neyse şöyle gidelim. Aa, buraya, bu ne? Bu ne? Oo. Arkadaşlar bura nere? Abi. Abi ya. Abi bunlar nedir acaba? Ee, burada geçeceğiz. Anladım ha. Öldüm arkadaşlar. Aa, şeyler var. Aa, aa, gözüm koptu ama. Ödümü kopardınız. Aa, hayır. Abi arkadaşlar bura nere? <laughs> Arkadaşlar bura nere acaba ya? Bu ne? İkinci bölümü var. Abi aa. Abi yeter ama bak. Diğer iki gibi olmaz. Şuraya aa. Ha ben şöyle yapacağım ya. Bu nedir ya? Adam hız hız geçti. Hop adam. Hop. Ya abi geçtim ya ama. Arkadaşlar anladım. Burada şey yapacağız. Böyle geçeceğiz. Şöyle de böyle böyle bölümlere geçeceğiz. Abi ama çok zor. Abi burası çok hızlı ama ya. Birazcık yavaş yapsanız olmuyor mu? Tamam. İkinci bölümü rahat geçerim. Tamam, burası biraz zor. Özellikle şu sol. <laughs> Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar donmaya başladım ben. Dondum dondum. Hem dondum hem de geçemiyorum abi ellerim. Hayır. Ya yeter ama. Bak zaten çocuk da geçemiyor. Daha abi. Hadi bakalım. Hop. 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 Geçtim. Tamam hop. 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 Ya abi ya basıyorum ya basıyorum. Kör değilim. Hop. Hop. Ya yeter bunlar var ya, çok sıkıldım ha. Hop. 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 Tamam. Hop. Hop. Ya abi atladım. Hop. Hop ya. <laughs> Yeter. Şöyle hop. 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 Hadi arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hadi abi. Hadi buraya da geçeceğiz. Hadi. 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 Lan hadi. Az kalsın geçiyordum.
Arkadaşlar var burada. He, şuradan gidecekmişiz. Adamlar bana ipucu verdi bak. Hop. Hop. Ya abi. Dur dur, zaten orada gideriz. Hop. Hop. Ya abi ya bak vallahi yeter ya. Şöyle. O zaman hop. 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 Hop, tamam geçtim. Hop. Ya abi hopladım diyorum. Kaç kere diyeceğim ya. Hop. Hop. Birinci bölümü zaten geçeriz. İkinci bölümü rahat geçeriz. Hop. Hop. Aa bak bunda sıkıntı <laughs> ya abi ya. En kendi zıplıyor hep ya. Çıldırtacak yine. Hop. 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 Tamam. Hop. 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 Ya abi ya yeter ya. Bak vallahi bak çıldırtacak. Hop hop hop. Abi nazar değdi işte ya. Hop. Tamam. Hop. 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 Ya ya bastım bastım ya, yeter Allah'ım. Vallahi tamam. Tamam abi yeter. Yeter ama. Hadi. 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 Ya abi bastım bastım, kaç kere diyeceğim, bastım. Hop. Ya abi ucunda basıyorum zaten ya. Adam bile çıldırdı zaten ya. Hop. Abi hiçbir şey demeyeceğim. Ger- gerçekten. Hop. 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 Hop dedim ya, Allah'ım ya Rabbim. Hadi. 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 Tamam. Hadi. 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 Tamam. Bu sonuncu bölümü. Hadi. Bastım. Bastım. Bastım bastım. Hop. Hop. Ya abi ya bas bak vallahi yeter ya, bastım. Tamam. Sakince geçeceğim. Sakince ben geçerken şey olur. Allah'ım ya Rabbim. Çıldırtma bak beni oyun. Bak vallahi sileceğim ya. Neyse. Geçeceğim. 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 Hadi. Geç. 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 Tamam. Geç. Ya ta ta bu sefer kabul ediyorum. Gerçekten erken bastım. Hop. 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 Şöyle hop. Hop. Ay vallahi ben de burada düşmeye başladım ya. Hop. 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 Ya bastım. Bastım, görmüyor musun? Hop. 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 Kaç kere hop dedim, yorumlarda yazın da. Şuraya bir geçeyim.
Like atın da abone olun da buraya geçeyim. Hadi bakalım. Hop. Ya abi ya. Like atmıyorsunuz gördüm. Hop. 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 Tamamdır, geçtim. Like atanlar kazandı. Like atıp abone olanlar çok güzelsiniz. Sizin sayenizde geçtim. Hadi bakalım gidelim. Bu ne? Bu ne arkadaşlar, bu ne? Aa, zıpladığımızda her şey oluyor da. Labirent mi? Labirent değilse bak. Labirent değilmiş, tamam. Oh. Ha? Ee, kafeteryaya geldik. Burada bir dayı var. Abi bizi gördü, kaç. Kaç. Kaç abi kaç. Ne yapacağız? Bazukayla mı savaşacağız? Çünkü aa, bu bana ne atıyor? Dur abi dur. Aha, abi şunu almam lazım. Aldım. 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 Bas. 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 Hayır. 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 Bas. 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 Aa, öldürdüm. <laughs> Arkadaşlar öldürdüm. <laughs> Patladı bir de. Gidelim arkadaşlar. Acaba başka nereye geleceğiz? Aa, aşağıya gidiyor. Aşağıda ne var acaba arkadaşlar? Aşağıda da... Aa! Aa! Oğlum az önce ne oldu lan? Neyse gidelim arkadaşlar. Şöyle geldik gibi. Tamam geldik abi, geldik. Şöyle gidelim. Exit, tamam. Exit derken çıkıştı. Aa! Abi dur dur abi dur abi, bu ne? Bu ne? Lazer parkuru. Lazer. Lazer parkuru da abi az kalsın ölüyordum. Hop abi abi. Ay tamam. Ödüm koptu arkadaşlar. Gitmem lazım. Burada ne? Hı? Kraterya Ross. Burada da çöl var. Ha. Ay, dur. Aa, daha ne yapacağımı daha bilmiyorum. Sen şurada çıkacakmışız. Bu ne? Ha? Aa! Burada şey var. Bakın. Böyle yapacakmışız. Bakın geldim. Alı, aa, çok ben taktik biliyorum. Şöyle. Tamamdır, geldik. Alayım mı lan? Aldım. <laughs> Alacağım arkadaşlar. Canavarın kafasına bassam. Yok abi ya. Ne gerek var? Bu şifreni... Eyvah. Bu ne şimdi?
Bu ne? Hop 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 hop. Hop abi, bu ne? Bu ne? Arkadaşlar, domates domates atmam lazım. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır, işimi bitirecek. İşimi bitirecek. Olamaz. Olamaz. Abi. Abi, lütfen bana bir şey yapma abi. Ee, abi dur dur dur. Aa, aa. Neyse arkadaşlar, geri geldim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Git buradan. Git buradan. Pis canavar. Pis canavar. Abi abi geliyor. Vallahi geliyor. Geliyor geliyor. Geliyor abi. Canımı canımı saklamam lazım. Hayır hayır hayır. Hayır, hepsini işini bitirmem lazım. Abi abi, at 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 arkadaşlar, bitiyor canı, bitiyor canı, bitiyor canı, bitiyor canı, bitiyor, bitiyor, la bitti bitti bitti. Ha, bas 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 arkadaşlar, bas bas la, yes yes yes. Şimdi arkadaşlar bir evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Şimdi ben gidiyorum. Evimi bulacağım. Hoşçakalın. Aa, orada bir yer açıldı. Görüşürüz ve bay bay.